Hepinize yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Q B ile bakışacağız. Şaka şaka. Bugün ben oyun yükledim. Dünyayı patlatacağız. Kesin bu reklamlıdır. Reklamlıysa ben zaten kapatırım interneti. Oynayalım. Hı. Sadece dünya. Böyle bir sabah. Hı hı. Bak. Ben güneş patlatmak istemiyorum ki. Bu dünya değil ki. Bir ülke gözükmüyor. Ya ne var ne? Hı, bak ben bunu istiyorum. Hmm, bak şimdi. Bura A B D. Bundan atılmıyormuş. Hmm, bak. Hmm, biz buradayız bak. Biz yaklaştırma var mı? Varmış. Şimdi biz neredeyiz? Asya burada değil mi? Bak. A B D buradaysa Asya şu değil. Bekle şimdi. Ama düz olmaz. Kafam karıştı, ben Türkiye'yi arıyorum. Ya şimdi bak. Güneş olmadığı için zaman. Güneşe bakalım. Boş ver. O zaman, o zaman biz asteroid yükleyelim. Ya hiçbir şey atamıyoruz. Ay çarptıralım. Uf. Oha. Şuraya atalım. Şuraya bir tane daha atalım. <laughs> Hani böyle meyvenin içini yersin, dışı kalır ya.
E bu kıpkırmızı oldu dünya. Oha, çıktı. Tamam, yeter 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 yeter. Bunu da atalım. Tok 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 tok. Oo. Kötü adam, dünyayı yok edeceğim. O zaman nerede yaşayacağım? Atabiliyor musun? Oha, bu çok iyiymiş. Attığım yeri delik açıyor. Yani ben dünyayı yok ettim. O zaman nerede yaşayacağım? Türkiye zaten şu an sıcak. Bir tık daha sıcak. Artık magma yaptım. Artık magma yaptım her yere. Hmm, bu çok güzel ya. Bu çok güzelmiş ama hiç vuramıyor. Bu bu. Ha bu. Kinelik kinetik alerji mi? Ben hiç vuramıyorum ama. Ben kımı. Bundan yollayalım. Uy. Tok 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 tok. Bu ne? Atom bombası mı? Hmm. Çeviremiyoruz. Oha. Galaksik, galaksik adam olduk. Değişik bir şey olduk. Ha. Çıkalım bundan, çıkalım. Oha, dog. Köpek. Hadi lütfen. Kullanabiliyoruz mu? Oo. sekiz bin adam öldürmüşüz ya da başka bir şey yok. Lan o ne? Bu ne oğlum? Şarj mı yok? He, yok.
Biz bir dünya yeni oluştu. Dünya. Heh. Bunu bir koyalım. Bu neymiş? İyice bakalım. Bir parça oldu dünyada. Bu neymiş? O ne oğlum? Eli gibi bir şey. Yılan. Buradan girip oradan çıkacak mı? Bak oradan. Bu ne? Cır cır böceği. Arı. Oynamak isterseniz oyunun ismi Solar Smash. Uf. Bu ne? Polygon Entity. Kinetic Alert. Oha. Oğlum biz buna daha yeni bakmadık. Niye oha dedim ki? Ama oha! Kara delik. Kara delik. Sürekli bana bak. Bir tane daha black hole. Bir tane daha. Bir tane daha.
Buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da, buraya da ve buraya da ve buraya da ve buraya da. Bir dünyaya bakalım. Dünya çok iyi gözüküyor. Hmm, hiçbir işe yaramıyorlar. Random hediye. Hediye. İçerinden ne çıkıyor? Tıklayınca açıldı. Hey maşallah, hey maşallah. Ne açalım? Elektrik. Elektrik. Ha, asteroid var. Ha. Ne? Ay mı? Ay. Galiba ben Ay'a daha önce de bakmıştım. Belki de bakmadım. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Tamam arkadaşlar, bugünlük buradaki videonun sonuna gelelim. Şarjım az, o yüzden. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çık lan. Çıkalım bundan. Bye bye.